İstanbul'da olmak. Ah be dostum, şimdi İstanbul'da olmak, Yeditepe'li şehri adım adım dolaşmak vardı. Gün doğumunda Pierre Loti'den Haliç'i izlemek. Yerebatan sarnıcında mola vermek. Eminönü'nde balık ekmek yemek. Topkapı Sarayı'nda buram buram tarihi koklamak. Ne kadar da iyi gelirdi ruhuma Belgrad Ormanı'nda çimlerin üzerinde uyumak. Ah be dostum, şimdi İstanbul'da olmak, Galata Kulesi'nden etrafı seyretmek vardı. Vapurla karşıya geçerken Kız Kulesi'ne seslenmek. Denizin üzerinde raks eden martılara simit atmak. Eyüp Sultan'da mola vermek. Mimar Sinan'ı yeniden yaşamak. Nasıl da dinlendirirdi zihnimi, hep birlikte kanat çırpan güvercinlere yem atmak. Ah be dostum, şimdi İstanbul'da olmak, Taksim'de dolaşmak, sokak müzisyenleriyle avaz avaz şarkı söylemek vardı. Dedim ya dostum, şimdi İstanbul'da olmak vardı.